kula tevekkül gerek. Tedbirini almazsan elbet düşersin dara. Artık çok geç demeyip kula tevekkül gerek. Eğer sabrın yok ise kapanmaz hiçbir yara. Her şeyi Hak'tan bilip kula tevekkül gerek. Geçmişe baktığında daha dün gibi dersin. Anı dolu maziye dalıp dalıp gidersin. Kime merhem oldun ki ondan medet beklersin. Ektiklerini biçip kula tevekkül gerek. Öyle bir an gelir ki söner gözdeki ferler. Viran olur tüm bağlar, solar gülşende güller. Bir kurumuş dal gibi savurur anda yeller. Geçmişten bir ders alıp kula tevekkül gerek. Tevekkül ettim diye sanma ak pak olursun. Çalışırsan dürüstçe hak yolunu bulursun. Nefsine hakim olup amelince solursun. Kini nefreti silip kula tevekkül gerek. Bu alemin içinde ilm ararsan büyürsün. Bugünün dün gibiyse şefaat zor görürsün. Mal mülk hep bana dersen bu hırsınla ölürsün. Haklıya hakkın verip kula tevekkül gerek. Son pişmanlık faydasız, bunu sen de bilirsin. Yine de kul hakkı yer onca günah işlersin. Dört duvara girmeden çok geç değil bilesin. Bin kere tövbe edip kula tevekkül gerek. Şefaat eder Gaffar, yeter ki isteyesin. Dilin dönmez olsa da gönülden dileyesin. Şehadet ya Muhammed ümmetimdir diyesin. Doksan dokuz zikredip kula tevekkül gerek. Geldi geçti melani, günü israf etmedi. Ömür çok kısaymış, bildi ama yetmedi. Oysa ne işler vardı, daha hepsi bitmedi. Geçen ömre şükredip kula tevekkül gerek. Kula tevekkül gerek.